Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ikinci sınıflar için örüntüler konusuyla ilgili etkinliklerimiz olacak. Dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Önce örüntünün tanımını vermekle başlayalım. Şekil ya da cisimlerin belirli bir kurala göre sıralanmasına biz örüntü diyoruz. Şimdi örneklerimizde bu cümlenin ne anlama geldiğini açıklamaya çalışalım. İki armut, bir karpuz, iki armut, bir karpuz, iki armut. Gördüğünüz gibi ne demiştik örüntüde? Örüntünün ne demek olduğunu açıklarken e, belirli bir kurala göre sıralanması demiştik. Gördüğünüz gibi belirli bir kural var. Önce iki armut, ardından bir karpuz. İki armut, bir karpuz şeklinde ilerliyor. Şimdi sırada ne olacak? İki armuttan sonra gelen neydi? Karpuzdu. O yüzden bir karpuz gelmesi gerekiyor. Peki ürün, örüntümüzün kuralı ne diye düşünürsek, örüntümüzün kuralı iki armut, bir karpuzdur. Gördüğünüz gibi belirli bir kurala göre dizildiyse biz buna örüntü diyoruz. Yeni örüntümüze bakalım. Elma, limon, ananas, elma, limon, ananas, elma ve soru işareti. Evet arkadaşlar, kuralımıza bakalım. Elma, limon, ananas. Elma, limon, ananas, elma. Evet, şimdi sırada ne gelmeli? Elmadan sonra daha önce ne geldiyse o gelecek. Bakın elmadan sonra limon gelmiş. Elmadan sonra limon gelmiş. Demek ki bizim sıradaki e, resmimiz limon olmalı. Örüntümüzün kuralı da bir elma, bir limon, bir ananas şeklinde olacaktır. Bu etkinlikte bize örüntünün kuralı veriliyor. Bizden şekilleri çizmemiz isteniyor. Bakalım kuralımız neymiş? İki at, bir koyunmuş örüntümüzün kuralı. O zaman hemen çizmeye başlayalım. Biri at, iki at, bir koyun. Bir at, iki at, bir koyun. Evet, gördüğünüz gibi örüntümüzü oluşturduk verilen kurala göre. Yine bu etkinlikte de örüntümüzün kuralı veriliyor. İki kare iki daire şeklinde. Yine bunları oluşturmamız isteniyor örüntüyü. Hemen oluşturalım. Birinci kare, ikinci kare, birinci daire, ikinci daire. Birinci kare, ikinci kare, birinci daire, ikinci daire. Gördüğünüz gibi verilen kurala göre örüntümüzü oluşturduk arkadaşlar.
Soru işareti yerine hangisi gelmelidir diye sormuş. Hemen örüntümüze bakalım. Burada verilmiş. Aşağıda da cevaplarımız var. Hangisi olduğunu bulacağız. Tenis topu, futbol topu, deniz topu. Tenis topu, deniz topu, tekrar tenis topuna dönmüş. Yani bizim örüntümüz nerede tekrarlanmış? Buradan sonra tekrarlanmaya başlıyor. Yani tenis, futbol, deniz. Tenis, futbol olmalı değil mi arkadaşlar? Çok net bir şekilde görülüyor. Bizim cevabımız ikinci seçenekteki futbol topu olmalıdır. Yukarıdaki örüntünün kuralı ne nedir diye sormuş. iki ay, iki yıldız, iki güneş, iki ay, bir yıldız, iki güneş, iki ay, iki yıldız, bir güneş diye seçenekleri vermiş bize. Hemen kontrol edelim bakalım örüntümüzün kuralı ne? Birinci ay, ikinci ay, birinci yıldız, ikinci yıldız ve güneş. Sonra tekrar birinci ay, ikinci ay ve yıldız şeklinde, yani bizim örüntümüz şuradan itibaren tekrar etmeye başlıyor. Yani kuralı buradan önce bulabiliriz. Ay, ay, yıldız, yıldız, güneş. Kuralı bu. Yani iki yıldız, iki ay, iki yıldız, iki güneş olmalı. Bu cevap hangisinde var baktığımız zaman? Üçüncü seçenekte var. iki ay, iki yıldız, bir güneş. Yani cevabımız budur arkadaşlar. Bu soruda soru işaretleri yerine aşağıdaki seçeneklerden hangisinin gelmesi gerektiğini bulacağız arkadaşlar. Kalp, soru, soru, çiçek. Kalp, kalp, ağaç, çiçek. Arkadaşlar burada nerede tekrarlanmış? Gördüğünüz gibi şuradan itibaren tekrarlanmış örüntümüz. Yani biz örüntünün kuralını bulmak için bu bölgeye bakacağız. Kalp, kalp, ağaç, çiçek, gördüğünüz gibi örüntünün kuralı. O zaman birinci de kalp var. O zaman bu kırmızı olan soru işareti yerine yine kalp gelmeli. Çünkü örüntümüzün kuralı neydi? Kalp, kalp, ağaç, çiçekti. Yine kalp olmalı birincisi. İkinci de ağaç olmalı. Yani bizim cevaplarımızdan hangisi bunun aynısı? Kalp ve ağaç olan, evet bu seçenekte gördüğünüz gibi kalp ve ağaç var arkadaşlar. Yani üçüncü seçenek doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki örüntüde sıradaki adım aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diye sormuş. Evet, örüntümüze bakalım. Çemberimiz dört parçaya bölünmüş. Birinci adımda sol alt köşede, ikinci adımda sol üst köşede, üçüncü adımda sağ üst köşede yıldızlarımız var. Şimdi sıradaki adımı bakın arkadaşlar, burada buraya gelmiş, buraya gelmiş. Şimdi son neresi kaldı? Tabii ki burası kaldı değil mi? Yani tekerlek dönüyormuş gibi düşünün. Buradan buraya geliyor, buraya geliyor ve en son buraya gelecek. Yani yeni adımımız neresi olacak?
Gördüğünüz gibi sağ alt köşedeki bu seçenekte hangisinde var? A seçene- seçeneğinde sağ alt köşede yıldız görüyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz o zaman. Yukarıdaki örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisiyle benzemektedir diye sormuş. Bakalım kuralını bulmaya çalışalım. Bir penguen, üç kelebek. Bir penguen, üç kelebek, bir penguen şeklinde gidiyor. Yani bizim kuralımız şuradan itibaren tekrar ediyor örüntü. O zaman bir penguen, üç kelebek bizim örüntümüz. Şimdi bakalım buna benzeyeni. Yani ilk başta bir şekil olacak. Sonra üç tane ayrı, yani bundan farklı birbirine benzeyen üç tane şekil olması gerekiyor. Bakalım bir kare bir üçgen, bir kare bir üçgen. Hayır, bu şekilde değil bizim örüntümüz. A şıkkı olamaz o zaman. B şıkkına bakalım. üç tane üçgen, bir kare. Hayır, bizimki baştaki bir tane olacak, yanındaki benzer üç tane olacak. C şıkkına bakalım o zaman. Bir üçgen, üç kare. Bir üçgen, üç kare. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız budur. Çünkü neden? Üçgen penguen yerine geçiyor. Karelerde kelebeklerin yerine geçiyor. Örüntü bununla benzer özelliklere sahip. O yüzden cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, örüntülerle ilgili etkinliklerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.